Gör, göründüğünden daha güzelmiş.
Afiyetler olsun efendim. Ayağınıza sağlık. Tabii o da az mı efendim?
Evet. Evet. Meşhur, meşhur Zaim Usta, Ali Ustamız burada.
Niye zahmet ettiniz?
bin beş yüz defa izlediğim videoya nihayet kavuştuk.
Afiyetler olsun efendim.
Ha, Boston'da tam bin beş yüz defa izlemiş. Evet. Maşallah, maşallah. Acılı şahaneydi.
Efsane efendim, şampiyon.
Efsane. E, yüzde yüz.
Bu hanımefendi.
Abi hata bulamadım. Müessesenizde hata bulamadım.
Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Yani, yani Boston'dan geldiğimize değdi.
Ayağınıza sağlık. Boston'a selamlar, sevgiler efendim.
Boston'a selam.
San Francisco'ya uğrayın. Brooklyn Köprüsü'nden bana bir selam söyleyin.
San Francisco. Kim San Francisco'dan geldi?
Abim hoş geldin.
Evet. Evet. Babaanneye getir.
Getir babaanneyi.
Babaanneye getir şimdi. İzmir'in en meşhur iki kişi karşılaşıyor.
Gerdan efendim. Başka efendim?
Maşallah, maşallah.
Pilav cacık. Sat alayım tezgah.
Maşallah. Maşallah.
Abi sen ne yiyeceksin? Bana da bir gerdan ver.
Maşallah.
Az sade pilav vereyim. Bana da az sade pilav.
Maşallah. Bu ne, bu ne tempo?
Hiç yorulmayın lütfen.
Bu.
O zevk bize ait.
Bu nasıl bir tempo maşallah, maşallah.
İki tane cacık bağla, bir gerdan daha ver, iki de cacık bağla. Abi, hoş geldin.
Maşallah.
Sağ ol abi, canım abim buyur.
Maşallah. Bu direği bir de bu değiştirebilsen iyi olacak.
Bilerek efendim, o da kusurumuz.
Değil mi? Farkındayım, farkındayım. Farkındayım.
Bir acılı bir Rize.
Sevgili takipçilerim, Amerika'daki tüm dostlar, İzmir'e gelmezseniz büyük şey kaybedersiniz.
İki pilav. Evet, aynen öyle efendim.
Me- meşhur Zaim Usta burada.
Abi pilav cacık.
Yani yemekler muhteşem.
Hay hay abi.
Yemekler muhteşem. Babaanne de geliyor.
Süpersiniz.
Heh. Babaannemiz de tam da bak kimse yokken.
Tamam abi.
Heh. Bak babaanne gelirken İzmir'in iki meşhur kişisi var. Bir Zaim Usta, bir de Türkiye'nin babaannesi. Onun videolarını mutlaka izleyin. Metin Kurt. Heh. Mustafa'm devam et. Gel babaanne gel. Heh. Babaanne. Heh.
Babaanne hoş geldin.
Heh. Heh. Heh.
Nasılsın, iyi misin? Hamdolsun, sen nasılsın? Estağfurullah. Maşallah. Nasıl keyfin, iyi misin anne? Nasılsın? Maşallah.
Met Tedavi görüyor.
Senden. Maşallah.
Metin
Bakıyorsunuz. Güzel bakın Metin'ime, beni bakıyor.
Metin abim Allah uzun ömür versin ona, sana da babaanne.
söyle söyle bir beraber fotoğraf alalım dördümüzü.
Senden.
Babaanne gel.
Ya hemen gel annem.
Babaanne gel.